Eğer sunucu işleriyle uğraşıyorsan ve bir türlü kaliteli sistem satan yer bulamıyorsan Nightly M T A tam sana göre. Bünyesinde bulunan geliştiriciler sayesinde tam güvence sağlıyorlar ve efsane şeyler yapıyorlar. Adamlar hem randevuyla çalışıyor hem de iş yerinde profesyoneller. Sen de bir göz at derim. Selamlar, bugün sizlerle Oscuri Roleplay'deyiz ve gecenin demeyeyim akşamın saat dokuzu çeyrek geçesinde üç yüz kişilik slotun yüz seksen biri dolu abi, helal olsun diyor. Zaten görüyorsunuz bak, şehir burada şu an akıyor, millet birbiriyle kavga ediyor, sevgili oluyor, her bok var yani, öyle söyleyeyim. Şimdi Burak hoş geldin.
Hoş.
Artık Oscuri'nin e, ne tür olduğunu veya nasıl bir sunucu olduğunu sormayacağım. Çünkü herkes biliyor.
Doğru.
E, biz istersen direkt sistemlerimize geçelim. Yenilik nedir, ne var ne yok.
Olur abi.
Çekilişimiz varmış abi. Neymiş bu çekiliş?
Evet abi. Çekilişle, e, senden gelecek bir kişiye serverda şu anda, e, en değerli silah olan M dördü, M dört A bir veriyoruz abi.
Evet.
Bir kişiye onu veriyoruz.
Hmm.
E, geriye kalan bütün, e, Donate Market'teki, daha doğrusu O C Market'teki araçları da birer birer bir kişiye çekiliş olarak vereceğiz. Bunun için yapmaları gereken bizim Discord kanalımızda, daha doğrusu Discord'da bir kanal açacağız. Oraya sana abone olduklarına dair bir S S ve I C'deki isimlerini yazacaklar.
<laughs> Eyvallah.
Biz yaklaşık olarak iki üç gün içerisinde bu çekilişi duyuracağız. Bir arkadaşa M dört veriyoruz.
Bakın beyler, M dört iki yüz elli T L'lik bir ürün. Ayrıca burada kaç tane araç görüyorsanız, atıyorum burada on beş tane araç var. on beş şanslı kişiye. Ha, helikopteri saymayız bence. <laughs> Çünkü o kötü kullanılır.
Sayalım, sayalım.
Sayılıyor mu?
Helikopteri de sayalım. Onu da sayalım senin için. Problem yok.
Okey abi, eyvallah. Helikopter de dahil, yapmanız gereken belirtildi. Onun dışında şanslı kişiye de şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Biz şimdi sistemlerimize geçelim.
Abi F panelden başlayalım istiyorsan. F bir var şöyle.
Tamam.
Hakkımızda sosyal medya, meslekler.
Mis gibi gözüküyor şu anda. Kapattık bunu. F iki Oscuri Roleplay'in güzel bir rapor paneli. F dörtten modları kapatabiliyorsunuz. F P S sizde kötüyse. Başka.
F P S demişken slash F P S yazarsan F P S problemi yaşayan arkadaşlara birçok imkan sunuyoruz orada.
Hmm.
Panelinden radarına, name tagına bütün her şeyi kapatabiliyorlar. Genelde kalabalık ortamlara girdikleri zaman F P S sorunu yaşıyorlar. Name taglardan ya da vesaire. Name tag'ı kapatabilirler.
Evet.
Ona göre kendi F P S'lerini ayarlayabilir arkadaşlar.
Ekranda da görüyorsunuz. Şöyle F dokuzda Oscuri Roleplay'in aim değiştirme paneli var. F on birimizde biliyoruz, yine de gösterelim. Gayet güzel. Neyin ne olduğu belli. Meslekleri de buradan görebileceksiniz.
Şimdi Mert, burada şöyle bir olayımız var. Bizim herhangi bir, e, galerimizde işte fakir, orta, zengin araç göremezler arkadaşlar.
Evet.
Burada slash galeri yazıp direkt bizim araç panelimize erişebilirler.
Hmm. Mesela arabalar diyelim. Wow wow wow. Şöyle ok tuşlarıyla hareket ediyoruz. Aynen. Şu şekilde bak, alt ok tuşuna bastığında bu şekilde inceleyebiliyorsun. Aynı şekilde geri döndürebiliyorsun. Fiyatı da yazıyor. Ve Tofaş abi bildiğin galeride satılıyor. Bak buradan rengini de seçebiliyorsun istersen tıklayarak.
Range Rover da galeride I C bir parayla satılıyor bu arada.
Evet, Range Rover'ı komple O C Market'ten çıkardık.
Hmm.
Bunu da galeriden arkadaşlar alabilirler.
Aynen.
Drafter'ımız da var galeride. Birçok araba var arkadaşların alacağı.
<laughs>
Biraz pahalı gibi gözükebilir ama serverda para kasmak kolay. Zorlanmadan alabilirler arkadaşlar.
Aynen. Mitsubishi Lancer, Drafter, bayağı B M W falan. Mis gibi abi, gelin buradan paranızı kasıp da biraz zaman geçirirsiniz. Baya baya mutlu da araç var yani gençler. Şöyle G T A dörtteki araç bile var. Aklınızda bulunsun. Güzelce paranızı kasın, arabanızı alın. <laughs> beş M'deki araba da varmış.
Şimdi şöyle bir şey var. Onu burada gösterelim istiyorsan hemen. Slash quit diye bir sistemimiz var bizim.
Evet. Atayım mı?
Şöyle şu yazarsan, e, evet, yakın çevrende quit atan, Q atan arkadaşları, kişileri gösteriyor.
<laughs> Ha, okey. Quit log. Evet.
Bazen bazı arkadaşlar işte rolde Q atıyorlar vesaire. Nereden bulabilirim, nasıl bulabilirim diyorlar. Ee, bu şekilde quit log'u kullanarak işlem yapabilirler. S S'ini alıp bize atarlarsa biz zaten gerekli işlemleri yapıyoruz.
Evet abi, artık quit attı şey oldu, S S'im yok falan derdiniz yok abi. Slash quit log kim ne yaptı gözüküyor. Slash sahibinden yazın. Yazdınız. Burada küfür hakaret falan kabul ediyor musun? Ediyorum. Burada sattığın ev, ürün hakkında bilgi, ürün fiyatı, e, hızlı resim nokta com'dan atabiliyorsun. Göndere bastığın zaman senin sahibinden de panelinde artık neyi satıp satmadığın gözüküyor. Doğru mudur?
Doğru.
Ve bu adam onu Discord entegreli.
Discord'a entegreli.
Oradan hem Discord'dan görebiliyor hem de satın alabiliyor abi. Gayet güzel.
Konum sistemini.
Slash H U D menü yazabilirsin Mert. Farklı farklı menülerimiz
Slash H U D menu. Oo. Mesela bunu sevmediniz mi? Buna tıklıyorsunuz. Bakın Oscuri Roleplay'in şeyleri bak. Brawl'da aktifmiş. Şu an git sosyal rollere atıl diyor mesela. H U D menülere bakalım. Böyle bir H U D'umuz var. Üzerine tıklamanız yetiyor sadece. Bu zaten bildiğimiz H U D. Ben bunu beğendim. Hatta bununla devam edeceğim.
Şöyle bir şey, az önce Brawl dedin ya, onu da ben hemen belirteyim. Server'da Gun R P'ye karşıyız. Kesinlikle Gun R P olmaması için böyle bir sistem getirdik. Bunu aktif ediyoruz. Arkadaşlar silah çekemiyorlar, bıçak, sopa. Gidip sosyal rollere girebiliyorlar rahat.
Evet abi, bu da aklınızda bulunsun. Kendini I G S'ye slash market yazdım. Bak burada güzel bir panel var. Hamburgeri satın aldım. Bak gördüğün gibi envanterine hamburger geldi. Yiyorsun kardeşim, afiyet olsun. Ama bu şekilde de suyunu içtiğin zaman problem yaşamıyorsun abi. Onu da sana belirteyim. Şimdi bir de konum özelliğimiz var. Slash konum at boşluk I D yazdığınız zaman kişiyi konum atıyorsunuz. Halil bana bir konum at. Çalışıp çalışmadığını gösteririm.
Atayım hemen.
Heh, bak geldi konum.
Attım.
Şimdi slash konum kabul yazıyorsunuz.
Rota oluşturuldu.
Bak G P S'imi otomatik işaretliyor, tamam mı? Ben de işaret sonucunda gidiyorum, bakalım neredeymiş. Hop bak gördün mü? Halil burada gördüğün gibi çalışıyor. Gayet sıkıntı olmadan devam ediyorsunuz. Eğer E M'sen burada slash data yazıyorsun. Bak burada karşına çıkıyor kardeşim. Neyse ya, fark etmez. Üniforman, ekipmanın, her şeyin kendi ayarlanıyor. Pöh datisi yapıyorsun. Sana zaten ayarlıyorlar. Hop yaptın kardeşim. Kaydet diyorsun şuradan. Bak gördüğün gibi biz de artık bir pöhüz takılıyoruz.
Ee, bu arada aile yardımları, e, mevcut.
Hı.
E, Ailesiyle gelen arkadaşlar sunucu sorumlularıyla ya da ben kurucu olarak müsaitsem görüşüyoruz. Aile yardımları normalde yapmıyorduk. E, ama senin videondan özel olarak gelecek aileler bizimle görüşüp aile yardımı, araç, ev vesaire yardımı alabilirler.
Yani gençler, benden geldiğinizi söylediğiniz zaman araç ev yardımı yapıyorlar birliğinizi. Bunun bilgisini verelim. Bastık F bire, beş M misali bak. Taksim'i burada. Sahibinden burada. Papara'dan <laughs> alım satım yapabiliyorsun. Çıka basarak çıkıyorsun. Burada anonim dark web'in mevcut. Getirden şuradan tıklıyorsun. Hemen envanterine düşüyor. WhatsApp mevcut. Buradan numarasını, I D'sini yazıp konuşabiliyorsun. Twitter'ımız gayet hoş, güzel. Instagram da mevcut. Hızlı resim atabiliyorsun. Ayrıyetten de Deezer var. Karışık çal diyorsun. Bak şu an telifi yemeyelim. Şu şekilde çalabiliyorsun abi. Her şey aktif, patır patır çalışıyor. Bir de şuna tıklıyorsun. Bak şimdi. Neredeyim? Buradayım. Ha. Kafa çeviri kapat. Bu şekilde kendi selfie'ni çek. H U D'lar hiçbir şekilde gözükmüyor. Bunun şu orta tuşuna basıyorsun. O senin M T A klasörüne gidiyor. Oradan da selfie'ni çekebiliyorsun abi. Gayet hoş. Şimdi beş M'de backup atarsınız. B K bir falan. Burada da şöyle slash destek yazıyorsunuz. Destek talebimizi açtık. Bak neredeyiz biz? Buradayız abi. Gördünüz mü? F on birde bizi destek olarak görüyorlar değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Aynen.
Bir de slash desteği bir daha yazdın. Kapandı. Slash takip yazdığın zaman mesela şurada sen gidiyorsun. Şurada biri var. Şöyle mouse'uma bakın. Burada takip yazan bir ikon arkanızdan sizi takip ediyor. Paralel veya düz. Bunu da bu şekilde kullanabiliyorsun. Bir daha takip et, takip yazdığında takibi de kapatıyorsun abi. Sistem gayet optimize. Şimdi demeyin ki ben donate araçları markete geçirdiler diye rahat rahat takılacağım. Bak gaza basıyoruz. Hop. Gördüğün gibi fotoğraf alındı. Tam şu adi şey var ya bak şuradan. <laughs> Bu senin mobese kaydını alıyor. Sana ceza da kesebiliyorlar abi. <laughs> Onun da bilgisini verelim. O yüzden yavaş yavaş gideceksin. Bunu böyle kırarlarsa bunun cezası var mı? Veya kırdıktan sonra oluyor mu bir daha?
Ee, tekrar yerine geliyor bu. Kırıldıktan sonra.
Ha, okey abi, mis gibi o zaman. Yani kaçamayacaklar paranı.
Aynen.
Onun da bilgisini verelim. Aynen bak, bir daha cezamızı yedik. Patır patır işliyor.
Konser alanımız var abi, sosyal R P dönsün diye. Arkadaşlar buraya gelip bazıları düğün, sünnet yapan arkadaşlarımız da var. Ee, gelip burada güzel bir şekilde sünnetleri ya da düğünlerini yapabilirler.
Evet abi.
Bize haber verirlerse biz yine Brav'lı alırız herhangi bir çatışma olasılığına karşı.
Aynen.
Ee, gelip burada rahatlıkla sosyal rollerini döndürebilirler. Hatta şöyle yan tarafta da villalarımız var gördüğün gibi.
Ee, evet abi.
Ee,
Hatta rolde de çok <laughs> kullandık bunları.
Evet, rolde de görmüştür arkadaşlar. Ee, bu şekilde ya çevre map'imiz çok fazla zaten.
Aynen.
Ben sadece şunu söyleyeyim. Oscuri'ye, e, zamanında yolu düşmüş bütün kardeşlerimi, dostlarımı, arkadaşlarımı Tekrardan davet ediyorum. Ee, biz buradayız abi. Gelsinler. Oscuri'de oynamaya yine devam etsinler eskisi gibi. Herhangi bir ihtiyaçları olursa da bizimle iletişime geçsinler. Biz her konuda elimizden geldiğince oyuncularımıza yardımcı oluyoruz. Bir sorun
Ki olmasaydınız, lafını böldüm, bu kadar kişi oyunda olmazdı.
Evet, evet o da doğru abi. Yani arkadaşları bekliyorum. Gelsinler. Güzel bir şekilde oyunlarını oynasınlar. Zevkli bir şekilde. Herhangi bir problem de yaşamazlar.
Aynen öyle. Yetkili olmak isteyenler de Discord'a katılsın, açıklamadan takip etsin. Zaman zaman dönem dönem açılıyor, kapanıyor.
Bir buçuk haftada bir bir admin alımı yapıyoruz biz bu arada. Bilgileri olsun.
Aynen abi. Onun da bilgisini verelim. Kimisi yükseliyor, kimisi bırakıyor. İlla ki adam lazım oluyor. O yüzden
Özellikle şunun bir notunu düşeyim ben. Pardon Mert.
tabii.
Ee, E M rolleri yapan arkadaşlar varsa özellikle o arkadaşları davet ediyorum. Ee, çünkü yeni baştan bir E M kuruyoruz.
Hmm.
Ee, zaten başında ben de olacağım E M'in. Ee, artık illegali biraz bırakıp legale geçme zamanı geldi. E M olan, olmayı düşünen bütün arkadaşları da davet ediyorum.
<laughs>
Alımları çok yakında açacağım. Ee, katılmayı unutmasın.
Yavrularım bakın O C marketimizde bu şekilde, tamam mı? Burada her şeyin fiyatı farklı bir şekilde yazılmış. Gayet hoş. Skinlere bakıyoruz. Burada da skinlerin her biri on T L'dir diyor. Onun da bilgisini geçelim. V I P'ler burada meslek başı yirmi, otuz, kırk beş vesaire aldığın V I P'ye göre fiyatıyla birlikte sana göstermiş. Pet var. Petlerin de her biri otuz T L'ymiş. Buradan da neyi alabileceğinizi size söylüyor. Diğer seçeneği var. Kullanıcı adı değiştirme, araç plaka, araç filmi ve araç slotu abi. Bence gayet makul fiyatlar. Tabii kişiden kişiye değişebilir bunlar. Bakiyeniz de burada gözüküyor. Şuradan da çıkış yaptığınız zaman olay çözülüyor. Evet abi, umarım da sunucuyu beğenmişsinizdir. İyisiyle kötüsüyle anlatmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola. M dört ve diğer donate araç çekilişlerinde de katılmayı unutmayın. Hepinizi de seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.